Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir'le birlikte Minecraft'ta değişik bir haritada oynayacağız. Evet Emir, neredesin şu anda oğlum? Adam Emir yukarıda ne yapıyorsun?
Çocuklar, size bu dünyada bazı oyun hilelerini göstereceğiz.
Aha, ne oldu bana? La yanlışlıkla ışınlanıyordum. Oy.
Seni yanıma ışınladım baba.
Ben de yukarı çıkmaya çalışıyordum. Bir baktım Ender portalı üstüne çıkmışım. Arkadaş dedim, ne oluyor?
Çocuklar, size ilk kimsenin bilmediği bir hile göstereceğiz.
Evet, neymiş bu?
Baba, ölüm yolunda mı göstereyim yoksa Nether adasında mı?
Burada olsun.
Tamam, yani ölüm yolunda. Çocuklar bakın, eğilince ne oluyor? Gördüğünüz gibi magma köpük blokları can azaltıyor. Baba, üzerine eğilmeden dur.
Aa, can azaltmıyor şu an eğilince, değil mi?
Hı hı.
Eğilmeden durunca, kalkınca aa canım azaldı. Eğildim gitti. İnanamıyorum buna. Vay be. Emir, bu mükemmel bir şeymiş. Harika. Bunu bilmiyordum gerçekten.
Çocuklar, size oyundaki başka Çocuklar size oyundaki başka bir şeyi de göstereyim.
Çok ilginç değil mi arkadaşlar?
Çocuklar, diyelim Nether portalına girmek istemiyorsunuz ve bu sarmaşıktan geçmek istiyorsunuz. Zıpla tuşuna basınca ve son blok gelince ileri tuşuna basarsanız kolaylıkla geçebilirsiniz. Baba sen göster arkadaşlara.
Zıplaya bastım ve çıktı.
Sonra hemen şeye bastın
Evet. Ve oldu.
ve ileri de gidebildim. Şeker kamışından çocuklar şeker yapıp kağıt yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kağıtı da daha sonra pusula yaptıktan sonra kağıtların ortasına bir... Bu ne?
Ağaç yarattım.
Tövbe, birden çıktı karşıma.
Sen kemik tozunun ne işe yaradığını bilmiyor muydun? Çocuklar, kemik tozu bitkileri falan daha hızlı büyütmeye yarıyor. Ağaçlar gibi.
Evet arkadaşlar, kemik tozunun çok faydaları var. Vücuda iyi gelir. Çorba ile birlikte içtiğiniz zaman.
Yok ya.
Ha öyle değil miydi? Pardon pardon. Anam anam ne oldu bana? Yanıyorum yanıyorum. Anam su.
Yola geçmeyecektin.
Oh. Oh be, söndüm. Söndüm ya. Ha, hava karardı, uykum geldi. Peki ya. Aha o ne be? Kılıç gösteriyor. Uyurken bile kılıç gösteriyor. Bana kılıç gösterme. Bu arada bu aşağıdaki kim?
Baba ben...
Merhaba. Hakkı dayı. Dayı. Dayı.
Hı.
Dayı. Tanımadı mı dayı? Al kafanı o zaman. Küstü gitti. Beni tanımayan dayıyı ben de tanımam. Gidiyorum işte. Hı. Dayı da gitti.
Dönüp baktı mı? Bakayım. Dayı. O ne?
<laughs> Yanına ışınladım seni.
Gene düştüm. Emir, Emir.
Baba bir daha yürü.
Ben bu dayıyla barışacağım. Dayı. Bak barıştırmıyorsun beni. Dayı barışalım. Dayı. Buluşamıyoruz. Birileri engel oluyor dayı. Bizi ölüm bile ayıramaz dayı. Neredesin dayı? Dayı yok. Emir var. Emir'in içindeyim. Aha çıktım. Dayı. Geldim dayı. Dayı ben geldim. Barıştık mı?
Dayı.
Hem dayı? Kazmadan mı korktun? Sana bir ok versem. Olur mu dayı? Et vereyim barışalım hadi. Hadi domuz ama domuz eti yenmez değil mi? Sana toprak vereyim. Bak topraktan girdim ben bu işe. Barışalım mı dayı? Ne olur dayı. Dayı.
Toprak mı?
Dayı. Git be dayı.
Dayı.
Vazgeçtim ya. Nasıl dayı bu ya?
Delirdin mi sen?
Konuşmuyor belli ya.
Konuşmaz. Çünkü sana
Yani dayı.
o sana küs.
Dayı yeğenim dedin geldim. Ne oldu dayı? Git la.
Hı.
Dayı. Git.
Hı.
Dayı. Gel gel. <laughs> Dayı. Git lan. Dayı. Gel gel şaka yaptım. <laughs> Dayı. Git. Dayı. Gel gel şaka yaptım. Bak dayı. Git lan. Dayı. <laughs> Dayım kovdu. Evet arkadaşlar, dayımla acaba küs müyüz yoksa barışacak mıyız? Bir dahaki videoda bunu buluruz umarım, değil mi Emir?
Evet. Ve çocuklar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unut.
Evet, like atmayı unutmayın. Belki dayımla barışırım. Değil mi dayı? Git. <laughs> Dayı. Gel gel. <laughs> Dayı. Git. <laughs> Dayı. Gel gel. <laughs> Dayı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sen iyi bakın deme.